Bu videoda eski sistemler için nasıl bir Windows 10 kurulum USB'si hazırlayacağınıza bakacağız. USB belleğimizi bilgisayarımıza taktık ve Rufus'u çalıştırdık. Seç diyerek Windows 10 ISO dosyamızı seçiyoruz. Bir sonraki aşamada disk bölüm düzenini değiştirmemiz gerekiyor. Zira eski sistemler GPT'yi desteklemiyor. Bu bağlamda MBR kurulumu yapacağız. MBR'yi seçtikten sonra sağ tarafın otomatik olarak BIOS ya da UEFI CSM olduğunu görebilirsiniz. Bunu değiştirmiyoruz. Aslında buraya kadar her şey tamam. Başlat diyerek USB belleği hazırlayabiliriz. Fakat bazı sistemlerde USB bellek boot etmeyebiliyor. Bu yüzden eski BIOS'lar için düzeltme ekle seçeneğini de işaretlememiz gerekebiliyor. Diğer hiçbir ayarı değiştirmemize gerek yok. Başlat diyoruz. Sonrasında dilerseniz kendi adınızla bir yerel hesap oluşturabilir, kurulacak Windows'un dilini bu Windows'la aynı yapabilir, veri toplamayı devre dışı bırakabilir ya da BitLocker'ı kapatabilirsiniz. Ben bunları yapmayacağım. OK diyorum. USB belleğin içerisindeki her şey silinecek. Tamam diyorum ve işlem başlıyor. Artık işlem bittiğinde USB belleği çıkartıp kuruluma geçebilirsiniz.